Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir gün arkadaşım koyup kaçtığı hediye açıyoruz. Arkadaşlar muramalı muramalı yapmış. Ben yapayım bir. İki. İki nerede? Kız iki kayboldu. Beş. Hey, şunu yapamamış. Beş yapamamış. Senin için yapayım. Nota yazma. Notu söyleyeyim burada. Ama çok uğraşmama rağmen ama seni seviyorum. Ben de arkadaşlar hayırdır. Hayırdır. Arkadaşlar dün şunun ikisinden aynısını yapmıştık. Ben yaptı annem. Bunu da hediye ettim. Arkadaşlar yapıp geldik. Şöyle. Hadi gel. Allah gözüktü. Eyvah. Şimdi kızıma böyle yapacağım. Bunu seçelim. Bir. Bir ben de zaten mor kapaklı. Ben benzetimi yapmış. Yanlışlıkla yapamamış bunu. Neyse Bubble Team'in de kanalı yoktu ya. Hemen de yapıp gelirim. Şimdi yanındayım böyle arkadaşlar, yanına. Şu ev gözükürse ise özür dilerim açık. Şöyle gözükmeyecek. Hmm. Şimdi mor çalışım. Mor çalış. Eyvah hayırdır. Tamam. Hayır. Bu kırılmış arkadaşım. Şey arkadaşlar, ikinci not neredeydi? İkinci not neredeydi? Şey, başkasından bir kırık gelirse özür dilerim. Bana hediye idare edebilirsiniz. Ederim ederim. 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 Azıcık daha sayesi geldiyse minnacık ya şu kadarcık yazmış. Aa ben yapmışım ya. İdare etmem. Arkadaşlar mor çalışında gördünüz. Arkadaşlar bunun şey kaybolmuştu. Dün, dün kayboldu. Ama bugün kayboldu. Bir tane komşu, bizim misafir komşumuz geldi. Şöyle benim sevdiğim komşum var ya. Şurasının rengini sevdi. Şu mor rengini. Çaldı götürdü. Bir de izinsiz. Annem baktım komşu çocuğu böyle. Şöyle.
Ne anlamına geliyor? Anne ama. Hiç tamam. Neymiş efendim, akıllı olun diyor. Vay canına, hırsıza bir de. Hırsızlar niye çocuğa melek oğlum diyorsunuz? Bir geçireceğim şunu ondan alırsınız. Birinci nerede? Aman birinci kayboldu. Şurada. Dökelim. Bir de orada. Hadi karıştıralım. <coughs> Hepsi. Bakalım. Bu yok. Bu sayı yok. Sadece beşte bitiyor. Boş bir mi? Git. Dört mü yok? Arkadaşlar dört kesik. Eksik. Dört nerede? Şuna bakalım, dörtmüş. Dört. Her şey yerlere düşüyor. Arkadaşlar zor buldum. İki. Ay, göremedim, siyah gözüküyor. İki şanslıyım. İki nerede? İki. Ay bu iki. Boş ya, boş. Aha. Bu ne? Yüzük. Yüzük kutum var, ona koyarım. Kutular. Ee, nerede? Alt tarafı. Ve benim gizli notum var, onlara koyar. Yeni arkadaşlar, yepyeni. Rengarenleri çok dolanları başka kadar. Şuna koydum. Çıkıyor. Şöyle bakalım. Şöyle. Hepsi. Evet, git. Arkadaşlar dördü bulamadım diye bükülmüş dört buldum yerde. Eyvah sen git. Üç. Sıyırlı sıyırlı gidiyoruz. Seyir gitmek nedir ya? Üç. Üç. Mutluyum üç. Beraber üç. Hı. Azıcık böyle duruyorlar.
On kusur. Bir de papetli burası kesilmiş. Neyse minişleri yok. Al. Ay istiyorsun ya Fortnite. Al Fortnite'ın kolu. Bunu da al. Alım almadan gidiyor. Hı. Oturamadım. Hadi. Aman doğru yapmıştım mıydık yap. Aman arkadaşlar. Bunu diyorum. Aynı aldık. Sayılısı. Ne gitmek ya? Bu bir. Ha. Dörtmüş. Ya. Bebek geldi bebek. Aa, arkadaşlar dün kaybolmuştu oyunda. Arkadaşlar oyun oynuyordum geçen hafta. Aman dün. Dün arkadaşımla oynuyorduk. Arkadaşlar kaybolmuş. Bulamadık sadece. Şöyle buna koyalım. Eyvah dur duramadım. Ve bunun, bunun kafası sadece bir yok. Eyvah yine vücudu yok. Ve tacı da tacı da arkadaşlar tacı çöpe atmış. Ha ben şöyle morlu azıcık kar sandım, ondan attım ya. O kayboldu. Hmm. Hmm. Ya. Durduralım. Arkadaşlar ne sevmiş? Vücudu vücudu arkadaşımın yanlışlıkla kırıldı. Şöyle dur çıkartabiliyorum. Kırıldı burası. Burası kırıldı. Söz veriyorum. Şu oyuncaktan çıkarsa. Bugün çıkmış oyuncak. Dur. Ve beş kaldı. Aman beş kaldı. Şimdi hayırdır? Çöpte değilmiş arkadaşlar. Aman çöpte değilmiş de karıştırdım. Arkadaşım olmuş. Bilmedim. Ha, şimdi hatırladım. Minişlerin sepetinde bol olmuştur. Şöyle oynuyor. Oynamıyor da ben yaptım. Arkadaşım yapmış. Arkadaşlar aman arkadaşım çok uğraşmasına rağmen nereden Evet. Şimdi kalanları nereye koydum? Şöyle evet. İyi. İşte bulamadım. Bakalım hadi. Diğer kalanlar karttanmış. Ve yok. Ha, çok oyuncaktan çek gelmedi ama oyuncak da var. Arkadaşlar tam seri tamamlayacağız dün. Dün şey, şeyin serini tamamla. Vardı ya. En sevdiğim işlerim. Bir seri kaldı. Yok, iki seri kaldı. Kırmızı Turtle ve on dokuzda olan miniş. Kafama yiyeceğim yani. Bu güzel. Artık şuradaki süs kafama koyarım. Süs yaptım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar video bitince <coughs> acık hastayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Eyvah! Eyvah! Eyvah!